Herkesin konuştuğu Çimsa'nın iki bin yirmi beş bilançosuna gelin birlikte bakalım. Rakamlar ilk bakışta harika görünüyor. Rekor satışlar falan ama işin içinde bir de çözmemiz gereken bir bulmaca var. Hadi başlayalım.
Dediğim gibi ilk bakışta her şey yolunda gibi iki bin yirmi beşin ilk çeyreği için tablo oldukça net duruyor, değil mi?
Ama işte o yüzeyin altına biraz inince karşımıza bambaşka bir hikaye çıkıyor. Bir yanda rekor satışlar, küresel bir büyüme iştahı ama diğer yanda da finansal bir bulmaca. Gelin şimdi bu rakamların ardında yatan asıl gerçeği birlikte ortaya çıkaralım.
Şimdi Çimsa'nın performansını doğru okumak için önce faaliyet gösterdiği piyasayı anlamamız lazım. Ve Türkiye çimento pazarı şu anda tabiri caizse tam ortadan ikiye ayrılmış bir halde. Bakın, bir tarafta ülkenin güney ve doğusundaki o büyük yeniden yapılanma var. Bu talebi resmen coşturuyor ama madalyonun diğer yüzünde ne var? Yüksek faizler. Bu da özellikle batıdaki, yani gelir seviyesi daha yüksek bölgelerdeki inşaat işlerini ciddi anlamda yavaşlatmış durumda.
Peki böyle ikiye bölünmüş bir piyasada Çimsa ne yapmış? İşte asıl soru bu. Rakamlara baktığımızda ise karşımıza çıkan tablo oldukça etkileyici.
Hemen bakalım, net satışlar geçen senenin aynı dönemine göre tam yüzde yirmi bir artmış. Rakam olarak söylersek sekiz nokta dokuz milyar lira. Bu muazzam bir büyüme.
Peki ya karlılık? Şirketin ana faaliyetlerinden ne kadar kar ettiğini gösteren FAVÖK, satışlardan bile daha hızlı artmış. Artış oranı tam yüzde otuz yedi.
Bu ne demek biliyor musunuz? Şirket her satışından daha fazla kar etmeye başlamış. FAVÖK marjı bir nokta dört puanlık bir artışta yüzde on iki nokta üçe çıkmış. Bu da verimliliğin arttığının en net göstergesi.
Şimdiye kadar her şey harika, değil mi? Satışlar uçmuş, ana karlılık coşmuş. E o zaman net karın da aynı şekilde fırlamasını beklersiniz. Ama işte tam da burada işler biraz karışıyor. Gelin şimdi raporun o meşhur bulmacasına, yani net kar meselesine.
Çünkü ortada büyük bir soru işareti var. Satışlar ve operasyonel kar bu kadar iyiyken şirketin açıkladığı net kar nasıl oluyor da yüzde otuz yedi düşebiliyor? Bu az önce anlattığım her şeyle taban tabana zıt bir durum.
Grafikte de zaten net bir şekilde görüyorsunuz. Geçen seneki beş yüz kırk yedi milyon liralık kar bu sene üç yüz kırk beş milyona gerilemiş. Ciddi bir düşüş. Peki ama neden?
İşte bulmacanın cevabı burada. Sorun çimento satışlarında veya fabrikanın üretiminde değil, borsada. Bu düşüşün neredeyse tamamı ana ortakları Sabancı Holding'in, yani Sahol'ün hisse fiyatındaki bir düşüşten kaynaklanan muhasebesel bir zarar. Yani bu kağıt üstünde bir zarar. Şöyle düşünün, sizin bir eviniz var ve değeri düştü. Cebinizden para çıkmadı ama kağıt üstünde servetiniz azaldı. İşte bu da tam olarak böyle bir durum.
Peki bu teknik detayı, yani kağıt üstündeki zararı dışarıda bırakırsak ne oluyor? İşte o zaman inanılmaz bir tabloyla karşılaşıyoruz. Çimsa'nın asıl faaliyetlerinden elde ettiği kar, yani düzeltilmiş net karı tam yüzde dört yüz on bir artmış. Evet, yanlış duymadınız, yüzde dört yüz on bir. İşte şirketin gerçek performansını gösteren rakam bu.
E, bu kadar güçlü bir performans tesadüf olabilir mi? Elbette hayır. Bütün bunların arkasında çok net bir strateji yatıyor. Çimsa geleceğini inşa ederken iki ana şeye odaklanıyor: Sürdürülebilirlik ve küresel büyüme.
Mesela Eskişehir'deki fabrikalarına kurdukları güneş enerji santrali ile yeşil enerjiye dev bir adım atıyorlar. Sadece Türkiye'de de değiller. İrlanda'da Mannok diye bir şirketi satın alıp katma değerli ürünler pazarına girdiler. Yetmiyor. Bir de Amerika'da devasa bir öğütme tesisi kuruyorlar. Kısacası her alanda büyüyorlar.
Bu yatırımların, özellikle de enerji yatırımının bir başka çok akıllıca sebebi var. Maliyet kontrolü. Biliyorsunuz çimento üretiminde elektrik en büyük maliyet kalemlerinden biri. İşte kendi enerjilerini üreterek bu maliyeti de kontrol altına alıyorlar.
Bu akıllıca yönetim anlayışını bilançolarında da görüyoruz. Bakın, borçlarının büyük bir kısmı euro ve dolar cinsinden. Bu sayede kur riskini de yönetmeye çalışıyorlar. Her detayı düşündükleri belli.
Peki biz rakamları yorumladık, stratejiyi anlattık, bulmacayı çözdük. Ama piyasadaki uzmanlar ne diyor? Gelin şimdi bir de Tera Yatırım'ın hazırladığı analist raporuna göz atalım.
Analistlerin görüşü oldukça net. Endeks üstü getiri, yani hissenin piyasanın genelinden daha iyi performans göstermesini bekliyorlar. Hatta on iki aylık bir hedef fiyatla vermişler, yetmiş sekiz nokta on T L. Bu da raporun yazıldığı güne göre yaklaşık yüzde ellilik bir yükseliş potansiyeli demek.
Raporda şirketin önündeki fırsatlara da risklere de değinilmiş. Fırsat tarafında ne var? Deprem bölgesindeki güçlü talep devam ediyor, olası faiz indirimleri sektörü canlandırabilir ve tabii bir de Suriye'nin yeniden inşası gibi dev bir potansiyel var. Peki ya riskler? İşte o konuştuğumuz Sahol hissesindeki dalgalanmalar bir risk. Bir de rekabet yüzünden fiyatları istedikleri gibi arttıramama ihtimalleri var. Sonuç olarak toparlarsak, Çimsa'nın operasyonel olarak çok güçlü bir çeyrek geçirdiği ortada. Bunda şüphe yok. Ama asıl büyük soru işareti geleceğe dair. Şirket bir yanda küresel stratejisini yürütürken, diğer yanda iç piyasadaki bu karmaşık yapıyla başa çıkıp bu operasyonel gücünü hissedarları için istikrarlı bir değere çevirebilecek mi? İşte önümüzdeki aylarda piyasanın cevabını arayacağı asıl soru bu olacak.